Kıymetli Sakaryalı hemşerilerim, 2024 yılı ilk 7 aylık dönemi geride bırakırken ilimizde emniyet ve jandarma bölgelerimizdeki asayiş ve güvenlik çalışmaları hakkında sizleri bilgilendiriyorum. Buna göre 1 Ocak 31 Temmuz 2024 tarihleri arasında tüm terör örgütlerine yönelik olarak ilimizde 100 operasyon yapılmış, gerçekleştirilen operasyonlarda 33 kişi tutuklanmış, 33 şahıs adli kontrolle serbest bırakılmıştır. İlimizdeki 7 aylık dönemde göçmen kaçakçılığına yönelik olarak icra edilen çalışmalarda 33 organizatör tutuklanmış, 1370 düzensiz göçmen yakalanmış, 714 düzensiz göçmen de sınır dışı edilmiştir. Ülkemizde ve ilimizde düzensiz göç ile mücadelemiz de kararlılıkla devam etmektedir. Narkotik suçlarla mücadele kapsamında bu yılın ilk 7 ayı içerisinde yapılan çalışmalarda 419 kişi gözaltına alınmış, 274 kişi tutuklanmış, 117 şahıs ise adli kontrolle serbest bırakılmıştır. Gerçekleştirilen bu operasyonlarda 25.000 adet uyuşturucu hap, 10 kilo sentetik kannabinoid ham maddesi, 141 kilo sentetik kannabinoid, 1 kilo kokain, 180 kilo skunk, 81 kilo esrar, 5000 kök Hint keneviri bitkisi, 346 gram eroin ve 10 kilo 630 gram da metamfetamin maddesi ele geçirilmiştir. Organize suçlarla yapılan çalışmalar kapsamında yılın ilk ayında 206 kişi gözaltına alınmış, bunlardan 14'ü tutuklanmış, 4 şahıs adli kontrolle serbest bırakılmıştır. Yine kaçakçılıkla mücadelede yılın ilk 7 aylık döneminde yapılan çalışmalarda 5 kişi tutuklanmış, 10 şahıs adli kontrolle serbest bırakılmıştır. Yapılan bu operasyonlarda 992.400 litre kaçak akaryakıt, 32 milyon 392 bin adet makaron ve dolu makaron, 58 bin adet gümrük kaçağı eşya, 232 sikke, 71 adet eski eser, 3 adet kaçak oto, 8 bin paket sigara ve 155 adet sahte para ele geçirilmiştir. Asayişle ilgili suçlar kapsamında ilk 7 ay içerisinde kişilere karşı işlenen suçlarda aydınlatma oranımız %96.8, mal varlığına karşı işlenen suçlarda aydınlatma oranı 72.85, yol kontrollerinde ve yapılan diğer kontrollerde ilk 7 ay içerisinde güvenlik güçlerimizce 7746 şahıs hakkında işlem yapılmış ve bu işlemler sonucunda 563'ü tabanca olmak üzere toplam 1008 silah ele geçirilmiştir. Siber suçlarla ilgili yapılan ilk 7 aylık çalışmalarda toplam 3779 sosyal medya Hesabında çalışma yapılmış. Bunlardan 107'sinde terör iltisakı, 8'inde ödeme sistemlerine yönelik, 7'sinde yasa dışı bahis, 12'sinde çocuk istismarına yönelik ve birinde de bilişim sistemlerine yönelik olarak işlem yapılmıştır. İlimizde 7 ay içerisinde yapılan trafik denetimlerinde 50.453 araç sürücüsüne ceza kesilmiş, 9.498 araç trafikten men edilmiştir. Bu yılın 1 Ocak 31 Temmuz tarihleri arasında ilimizde 19'u ölümlü, 2147'si yaralamalı olmak üzere toplam 1928 adet de maddi hasarlı kaza olmak üzere 4094 kaza meydana gelmiş. Bu kazalarda 22 kişi hayatını kaybetmiş, 3134 kişi de yaralanmıştır. Hayatımızı kurtaran ve sevdiklerimize kavuşturan en önemli detayların trafik kurallarında saklı olduğuna inanıyoruz. İlimizin ve vatandaşlarımızın huzuru için gece gündüz demeden görev yapan güvenlik güçlerimizi tebrik ediyor, onlara başarılar diliyor ve tüm vatandaşlarımıza güvenli günler temenni ediyorum.